Sana uzak kentlerden birinde Zamanın bir yerinde Seni ve senli günleri anımsattı akşam güneşi Onca zamanın üstünde Eskimeyen bir düşüncesin şimdi İnsan her gün anımsar mı aynı gözleri Seni seviyordum ve senin haberin yoktu Saçlarını izliyordum uzaksan Kulağının arkasına düşüşü Ve burnun Herkesten başkaydı işte Güldüğün zaman yukarıya bakardın Yukarı kalkan başın Ve gülen gözlerin vardı Ne güzeldiler Sen bilmiyordun Ben seni seviyordum Kalbime sığmıyordu aklımdan geçenler duvarlara, vitrin camlarına, kaldırımlara çarpıyordu. Geri dönüyordu çoğalıp. Senin sesini duyduğum masallarda erteliyordum her şeyi. Her şeyi erteleyişim oluyordu. Karı oluyordum. Birlikte soluduğumuz sokak isimleri oluyordum. Mevsimler değişiyor ve büyüyorduk. Dönemeçler geçiyor, köprüler göze alıyordu. Ve bazen tekin olmayan suların üzerinden atlıyorduk. Cesurduk. Ufuk çizgisi maviydi. Gün batımı hep turuncu. Ve kırmızıydı bütün karanfiller. Ben seni seviyordum, sen bilmiyordun. Sevinçlerim oluyordun ara sıra. Sen hiç bilmiyordun. Sonra herhangi biri oldum. Bütün sevinçlerim bittikten sonra yağmurlar yağdı serin Haziran akşamlarına. Derken bir gün uzaktan gördüm seni. Saçların bana inat, başın her şeye meydan okuyarak. İşte yine aynı. Kalbim acıttı her zamanki gibi değiştik sanıyordum. Ve sen yine bilmiyordun. Şimdi bunları anlatsa sana birileri kim bilir ya da boşver bilmeyen iyisi.